EUR, USD. Dün, dolar endeksinde yeniden başlayan yükseliş ivmesiyle Eurust paritesinde 1.0572 seviyesinden momentumlu bir düşüş kaydetti. Öte yandan aşağı yönde 1.0475 desteğinin kırılmasıyla sert düşüşler yeniden başlayabilir. Olası toparlanma beklentisi için ise 1.0637 direnci önemini koruyor. Destek 1.0475 1.0444. Direnç 1.0637 1.0731. GBP, USD. Goldman Sachs gibi yatırım bankaları, Fed dışındaki merkez bankaların rekor enflasyonla mücadele için 20 yılın zirvesindeki dolar karşısında zayıflayan para birimlerini güçlendirecek tersine kur savaşları başlatacağını öngörüyor. Şu an için öyle bir hareket sinyali hala majör para birimlerinde görülmedi. Gibast ise dolar endeksine bağlı olarak düşüş trendini sürdürüyor. Aşağıda 1.2224 seviyesi altında 1.2050 desteğine doğru sert düşüşler görülebilir. Yukarı yönde ise 1.2461 direnci takip edilmelidir. Destek 1.2224 1.2050. Direnç 1.2526 1.2684. DAX. Avrupa borsa endeksleri küresel piyasalarda son günlerde enflasyon ve para politikasında sıkılaştırmaya ilişkin endişeler nedeniyle satışların ardından dün finans sektörü öncülüğünde yükselişle kapattı. Teknik görünümde ise daha önce belirlediğimiz 136.06 direncini test eden DAX olası yükselişlerin devamında 139.11 direnci üstü yeniden kısa orta vadeli yükseliş trendi başlatabilir. Geri çekilmelerde ise 132.93 desteği önemini koruyor. Destek 132.93 131.68. Direnç 139.11 141.88. Nasdaq. Amerika Birleşik Devletleri endeksleri dün yükselişle başladı. Yatırımcılar son 3 seans boyunca devam eden yoğun satış dalgasının ardından toparlanmayı hedefledi. Nasdaq endeksi ise %1,30 yükselişle puanla kapanışını gerçekleştirdi. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri endekslerinin bir türlü ralli yapamaması şu anki piyasaların hali için bilmeniz gereken her şeyi söylüyor. Bu da aslında ayıların borsalara hakim olduğu anlamına geliyor. Teknik görünümde ise gün içinde 125 break 25 direncinin tekrar edilmesi bekleniyor. Yukarı yönlü kırılımlarda 127 break 95 seviyesi önemli bir karar noktası olarak göze çarpıyor. Aşağı yönlü trendin devamında ise 121 break 04 desteği altında 119 break 50 desteği takip ediliyor. Destek 125 break 25, 127 break 95. Direnç 121 break 04, 119 break 50. Crude oil. Petrol fiyatları, dünyanın en büyük ithalatçısı Çin'de Covid vakalarının azalmasıyla yeniden sınırlı yükseliş kaydetti. Teknik görünümde 101.39 seviyesi üstü tutunması çabası devam ediyor. Yukarı yönde 108.54 direnci önemini koruyor. Aşağı yönde ise 100.35 desteği altında 94.90 desteği gündeme gelecektir. Destek 100.35 94.90. Direnç 108.54 113.17. XAU USD. Amerika Birleşik Devletleri tarafında açıklanacak enflasyon verisi gün içinde yatırımcılar tarafından yakından takip edilecek. Öte yandan dolar endeksinde yeniden görülen sınırlı yükseliş sonrası 1952 arz talep başlangıç seviyesinden gelen kırılımla fiyat yeniden 1941 seviyesi üstüne çıkış çabası gösteriyor. Aşağı yönlü baskının devamında 1808 seviyesi önemli bir potansiyel destek olarak belirlendi. Destek 1808-1795. Direnç 1852-1891. BTC, USD. Kripto para birimlerindeki satış dalgasının kaybedeni sanılanın aksine uzun vadeli Bitcoin yatırımcıları oldu. Yapılan son bir araştırmaya göre kripto varlıklardaki son ayı piyasasıyla birlikte Bitcoin sahiplerinin %40'ının zarar ettiği görülüyor. Bitcoin Kasım ayı zirvesinden %55'in üzerinde gerilemesiyle uzun vadeli bir ayı trendi başlattı. Teknik görünümde ise hala bu düşüş trendi devam ediyor. Yükseliş beklentilerinin yeniden gündeme gelmesi için ise 36.394 direnci Önemli bir karar noktası olarak takip ediliyor. Destek 30.417, 28.660. Direnç 36.394, 40.907.